Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'a iman ile ilgili sıkıntısı olanlar var. Hiç araştırmadan, düşünmeden ateist oluyorlar. Oysa Allah onların iman etmeleri için yeterince delil ortaya koydu. Ama onlar tüm bu delilleri görmezden geliyorlar. Allah bize davetçi olarak bir peygamber yolladı ve o peygamber ile beraber kendi sözü olan Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Kur'an-ı Kerim içerisinde bizi düşünmeye sevk edecek ayetler var. Örneğin bal arısının çalışma sisteminin nasıl olduğundan bahsediyor. Nahl suresi altmış sekiz ve altmış dokuzuncu ayetler şöyle. Ve Rabbin bal arısına şöyle ilham etti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurdukları çardaklardan kendine yuvalar edin. Sonra her türlü besleyici ürünlerden ye, Rabbinin koyduğu kanunlara boyun eğerek çizdiği yollardan git. Onların karınlarından farklı renk ve çeşitlerde şerbet kıvamında bir sıvı çıkar ki onda insanlara şifa vardır. İşte bunda da düşünen bir topluluk için açık delil bulunmaktadır. Bal arısından bahseden ayet daha yakın zamanda bilimin keşfettiği bir konuyu on dört asır öncesinden haber veriyor. Ayette bal arısı konu edilirken dişi bal arısı işleniyor. Bilim bugün bal yapımında bütün emeğin dişi arıda olduğunu, erkek arıların sadece koruyucu vazifesi gördüklerini ortaya çıkardı. Kur'an-ı Kerim detayına girmeden bu kadarını söyler ve bizi arı ve arının mamul olan bal üzerinde düşünmeye yönlendirir. Biz de bunun üzerine arılar hakkında bilgi ediniriz. Onların sahip oldukları muhteşem bir navigasyon sistemiyle nasıl yönlerini bulduklarını, çiçeklerden polenleri büyük bir gayretle ve harika bir otomasyonla taşıdıklarını görürüz. Üstelik tadı olmayan polenlerin arının vücudunda nasıl bal olduğunu, ortaya hem hastalık için şifa alan bir ilaç, hem beslenmek için lezzetli bir yiyecek çıktığını görürüz. Kur'an-ı Kerim bize sağmal hayvanlardan bahseder. Onların vücutlarında dışkıların geçtiği bir damar yolu, kanın geçtiği ayrı bir damar yolu ve sütün geçtiği bir başka damar yolu olduğunu, o pislik ve kan arasından tertemiz, sağlıklı, güzel renkli, güzel tatlı, şifalı, lezzetli bir içecek çıktığını haber verir. Nahl suresi altmış altıncı ayet şöyledir. Sizin için sağmal hayvanlardan kesin olarak ibret vardır. Nitekim size hayvanın karnında besin artıklarıyla kan arasında oluşan, içenlere lezzet veren saf süt içiriyoruz.
Bu bize ilk bakışta basit bir şeymiş gibi gelebilir. Fakat Kur'an-ı Kerim'in bizi düşünmeye teşvik ettiğini bildiğimizde, bir koyun ya da bir bardak süt gördüğümüzde bize sıradan bir şey değil, bizi hayretler içinde bırakacak bir mucize olduğunu fark etmemizi sağlar. Kur'an-ı Kerim'in teşvikiyle düşünecek olursak, her bir koyunun ya da ineğin adeta mucizevi bir makine gibi rengi yeşil, tadı ekşi otları ya da rengi sarı, tadı olmayan kuru otları yiyerek bembeyaz bir sıvı olan sütü ürettiğini görürüz. Böylece etrafımızda olanlara sadece bakmamış, olup biteni fark etmiş, görmüş oluruz. Yeşil sarı otların bir koyunun bünyesinde beyaz, şifalı, içimi hoş, tadı güzel bir sıvıya dönüşüne şahit, şaşırırız. Bugün gelişen teknolojiye rağmen insanların bunu fabrikada yapamayışlarına, süt elde etmek için hala koyuna mecbur olduklarına fark ederiz. Teknoloji ne kadar ilerlese de ilerlesin, hala hiçbir makinenin bir koyunun yaptığını yapamadığını aklımızda tutarız. Kur'an-ı Kerim'in haber verdiği şekilde koyunun bünyesinde birbirine karışmadan dışkı, kan ve sütün ayrı yollardan geçtiğini anlarız. Ve hayretimiz artar. Koyundaki müthiş tasarımı, yaratanın yaratmaktaki sanatını fark ederiz. Kur'an-ı Kerim örümcekten, örümcekten bahseder. Ankebut suresi kırk birinci ayet şöyledir. Örümcek ağını kendi bir yuva edinir. Ama o yuvaların en çürüğü de örümceğin yuvasıdır. Örümceğin yuvasının yapışını ve onun yuvasının en dayanıksız ev olduğu öğreniriz. Ayette geçen ankebut dişi örümcek demektir. Kur'an-ı Kerim'in bin dört yüz yıl önceden haber verdiği gibi yuva yapanın dişi örümcek olduğunu duyduğumuz anda anlarız ki Kur'an-ı Kerim bizi düşünmeye teşvik ediyor. Bilim asırlar sonra yuva yapanın erkek değil dişi örümcek olduğunu tespit ettiğinde bir kez daha Kur'an-ı Kerim'i tasdik etmiş olur. Araştırmaya başlarız ve Kur'an görürüz ki Kur'an-ı Kerim örümceğin evinin en dayanıksız ev olduğunu söylüyor. Çünkü örümceğin evini diğer canlıların evlerinden farklı olarak barınmak değil avlamak maksadı yaptığından haberimiz olur. Örümceğin evinin sadece avına takılan canlılar değil, erkek örümcek için de tehlikeli olduğunu öğrendiğimizde hayretimiz artar. Çünkü dişi örümcek cinsel birleşme sırasında erkek örümceği ısırır ve ona zehir akıtır. Yani Kur'an-ı Kerim örümceğin evinden bahsederken o evle ilgili çok detay olduğunu anlarız. Mesela mühendislik ve tasarım açısından da harikulade bir örnektir örümceğin evi.
Bal arısı, koyun, örümcek gibi hayvanların kutsal kitapta olması ilk bakışta garip gelebilir. Allah bizim böyle düşüneceğimizi bildiği için Bakara suresi yirmi altıncı ayette diyor ki, şüphe ki Allah herhangi bir şeyi, bir sivrisineği, hatta onun da ötesindekini misal vermekten utanıp çekinmez. Bunun karşısında iman edenler onun Allah'tan gelen gerçek olduğunu bilirler. İnkar edenler ise Allah misal olarak bununla neyi kastediyor derler. Evet, Allah bize sivrisineği dahi örnek vermekten çekinmez. Bir düşünelim. Sivrisinek ufacık bir canlı. Belki bu bize çok basit gelecek. Sivrisinek belki bizim için pis ve istenmez bir yaratık. Oysa biz onu yapabiliyor muyuz? Hayır. Bu bizim için imkansız. Bugün insanlar drone yapıyorlar. Ve dronları küçülttüklerinde bunu övünerek söylüyorlar. Oysa insanlar ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, sivrisineğe kadar küçük drone yapacak teknoloji seviyesine gelecekler mi? Ya da gelecek olurlarsa bu kaç yüzyıl sürecek? Varsın teknoloji o seviyeye geldi. Sivrisinek boyunda dronlar yapıldı. Peki o dronlar sivrisineğin canlılıktan dolayı taşıdığı özellikleri taşıyabilecekler mi? Elbette hayır. Biliyoruz ki bu asla olmayacak. Kur'an-ı Kerim'de Kıyamet Suresi üç ve dördüncü ayetlerde insan kemiklerini toplayıp birleştirmeyeceğimiz mi sanıyor? Evet, parmaklarına varıncaya kadar yeniden yapmaya gücümüz yeter. Ayet okuduğumuzda ilk bakışta bir şeyi anlamıyoruz. Bu ayet geldikten on dört asır sonra bin sekiz yüz seksen yılında insanların parmak izlerinin farklı olduğunu anlaşılıyor. bin sekiz yüz doksan iki yılında da ilk defa parmak izi suçluluk tespitinde kullanılıyor. Parmak izi sayesinde bir cinayet davasında suçlu tespit ediliyor. Demek ki ayet bizi parmak ucunda bir özellik olduğuna yönlendirmiş. Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun Suresi on üç ve on dördüncü ayetler, sonra onu sağlam bir korunakla nutfe haline getiriyoruz. Ardından nutfeyi döllenmiş yumurta alakaya, rahimde asılıp beslenen embriyoya çeviriyoruz. Alakayı şekilsiz et görünümünde yapıyoruz. Bu etten kemikler yaratıyor. Daha sonra kemikleri adale giydiriyoruz. Nihayet onu bambaşka bir varlık halinde taşı inşa ediyoruz. E bu ayetler bize insanın anne karnında gelişim sürecini haber veriyor. Tıp dünyası bebeğin anne karnında aşamalar geçirerek oluştuğu fikrini ilk defa on yedinci yüzyılda dile getirdi. on sekizinci yüzyıla gelindiğinde bu görüş hala tamamen kabul edilmemişti. Oysa Kur'an-ı Kerim bunu asırlar önce haber vermişti. Kur'an-ı Kerim'de Alak suresi ikinci ayette o insanı alaktan, yani asılıp tutulan zigottan yaratmıştır diyor. Zigotun annenin rahmine adeta duvara yapışmış gibi durduğu daha yeni bir bu yüzyılda anlaşıldı. Oysa Kur'an-ı Kerim bunu bize asırlar öncesinden haber veriyor.
Sadece birkaç hayvan, bebeğin oluşumu değil. Mesela Allah bize kainatın yaratılışı, gezegenler, dünyamız hakkında düşünmeye teşvik için örnekler veriyor. Kur'an-ı Kerim'den asırlar sonra dahi dünya dönüyor mu, güneş dönüyor mu, yoksa sabit mi duruyor tartışması yapıldı. Oysa Kur'an-ı Kerim'de Yasin Suresi kırkıncı ayette ne güneşin aya yetişip çatması uygundur, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzüp gider diyor. Güneşin ayın bir yörüngede hareket ettiğini haber veriyor. Kur'an-ı Kerim'de Yunus Suresi beşinci ayette güneşi aydınlatıcı, ayı ise aydınlık yapan, yılların sayısını ve hesaplamayı bilesiniz diye ona menziller belirleyen odur. Derken güneş ziya, ay, nur kelimesi ile ifade ediliyor. Nuh Suresi on altıncı ayette onlar içinde ayı bir ışık, güneşi ışık kaynağı yapmıştır derken güneş siraç, ay nur kelimesiyle ifade ediliyor. Furkan Suresi altmış birinci ayette gökte yıldız kümeleri oluşturan, yine orada bir ışık kaynağı ve aydınlatan bir ay yaratan Allah mübarektir, cömerttir derken güneş siraç, ay nur kelimesiyle ifade ediliyor. Güneş için ziya ve siraç, ay için nur kelimesinin kullanılmasında harika bir ayrıntı var. Siraç, kandil, lamba demektir. Siraç kendi yakıtıyla aydınlanır. Ziya ise çok kuvvetli bir ışıktır. Allah güneş için siraç ve ziya derken ay için nur diyor. Nur ise kaynağı kendinden olmayan, başka bir cisimden aldığı ışığı yansıtan ve etrafı görmeye yardımcı olan ışık demektir. Ayetten güneşin ışık kaynağının kendisinde olduğunun ayın ışığı aydınlattığını anlıyoruz. Onu yansıttığını, ayın ışığını yans- ayın ışığı yansıttığını anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim bilim kitabı değildir. Ama bilime teşvik eden kitaptır. Biz buradan yola çıkarak gezegenleri araştırıp öğrenebiliriz. Bu yaptığımızda şunu görürüz. Bizim elimizdeki imkanlarla tespit edebildiğimiz kadarıyla milyarlarca gezegen, sayısız galaksi, sayısız yıldız muhteşem bir ahenkle dans ediyor. Hepsi farklı büyüklükte, farklı hızda, farklı yörüngelerde dönüp duruyorlar. Biz sayısını bilmediğimiz gezegenlerden biri olan gezegende dünyada yaşıyoruz. Bizden çok uzaktaki güneş bize ısı ve ışık kaynağı oluyor. Güneşten gelen ışıkla aydınlanıyoruz, ısınıyoruz. Güneş bitkilerimizin, meyvelerimizin yani tarımın bir destekçisi oluyor. Onun enerjisiyle vücudumuz enerji aldığı gibi elektrik santraliyle ondan elektrik üretiyoruz. Dünya dönüyor. Güneşi göremediğimiz ve karanlıkta kaldığımız zamanlar için ay güneşten aldığı ışığı ayna görevi görüyor ve dünyaya yansıtıyor. Oysa ayna gibi şeffaf olmayan taş topraktan oluşan zemine sahip olan ay ve gecemizde ışığı yansıtarak bir gece lambası görevi görüyor.
Biz ne zaman uyuyup ne zaman uyanacağımıza kendimiz karar verecek olsak bunu kontrol edemez ve zarar görürüz diye Allah geceyi üzerimize örtü yaptığını ve adeta ışığı kapatıp dünyaya gece lambası olan bir ay ile gece konumuna aldığını ve artık uyuyup dinlenmemiz gerektiğini haber veriyor. Furkan Suresi kırk yedinci ayette sizin için geceyi bir örtü, uykuyu dinleme hali kılan, gündüz vaktini ise bir diriliş yap, ortamı yapan odur buyuruyor. Öyleyse bir sistem kurmuş ki istemesek de gece olduğunda vücudumuz artık uyku haline geçiyor. Müthiş bir sistem. Etrafımızda dönüp duruyor. Biyologlar ya da astrologlar, canlılar, dünya kainatın hakkında çok şey anlatabilirler. Ben bildiğim kadarıyla bu kadar bahsettim. Bunları bu şekilde duyunca akla şu soru gelebilir. Allah bunu neden yapıyor? Şimdi kullanacağım için Rabbim beni affetsin. Bu şekilde kolay anlaşılacağını anlay- düşündüğüm için belki biraz da hadsizlik yapmış olarak diyorum ki Allah şov yapıyor. Bizim bu şovu görüp dikkatimizi yaratılışa çekmek istiyor. Bu sistemin ilahi bir yönetim ile yönetilen sistem olduğunu fark etmemiz için yapıyor. Dikkatimizi sonsuz güç ve kuvvet sahibi yaratıcı olan kendisine çekmeyi diliyor. Daha ne yapmasını bekliyoruz? Mesela birisi arkası dönük odanın diğer tarafında olsa, ben burada bir el şıklatsam, o hareket ve ses dikkatini çeker, vücudunu çevirip bana bakar. Allah milyarlarca gezegeni çeviriyor. Sayılamayacak kadar çok yıldızı çeviriyor. Üzerinde yaşadığımız dünyayı çeviriyor. Ayı o dünya etrafında çeviriyor. Dünya ve ayı ikisini birlikte güneş etrafında çeviriyor. Devasa bir uzaklıktan sana ışık ve ısı gönderiyor. Dünyanın dışında ve dünyanın içinde sürekli bir hareket var. Basit bir el şıklatma yüzünden yüzünü çeviren insanların bir kısmı Allah'ın sayısız hareketine rağmen neden yüzünü ona çevirmiyorlar? Bu dediğimin muhatapları dediklerimi duyacak olsalar sessiz kalırlar. Oysa sessiz durmak yerine harekete geçseler o an onun hayatlarının dönüm noktası olacak. Ama yapmıyorlar, yapamıyorlar. Muhtemelen ya bunca yıl yanlış yaptıklarını kabul etmeyi gurur kırıcı kabul ediyorlar ya da Allah'a iman edecek olurlarsa imanın gereği olarak terk etmeleri gereken önceki alışkanlıklarını bırakmak ve yaşamaları gereken İslam kurallarına uygun yeni hayat zor geliyor. Onlar sussalar da biz hakkı anlatmaya devam edelim. Yabancı filmlerde, özellikle Amerikan filmlerinde çok sık duyduğumuz bir diyalog var. Ne yazık ki bizim de ülkemizde İngilizce öğrenme gayreti olanlar, öğrenmekten daha çok özenti gayretinde olanlar sanki muhatapları İngilizce konuşmuyor gibi onlara sıkça telaffuz ediyorlar. Bu diyalog ah my God. Yani aman tanrım.
İngilizce'de bir kişi bunu neden kullanır? Karşısında olağanüstü durum gördüğünde, olması imkansız bir şey olduğunda, bir şey olması gerektiğinden farklı olduğunda bunu kullanır. Yani bir şey farklı, basit bir anlatımda iki kere iki dört etmediği durumlarda şaşkınlık ifadesi olarak ah my god, aman tanrım der. Bununla maksadı muhtemelen bu bir mucize, bu fizikle anlatılamaz, bu olmayacak bir şey demektir. Peki bunu söyleyen, yani oh my god diyen kişi karşısında olağanüstü bir şey gördüğünde Tanrı'nın müdahalesi olduğunu görüp ardından gidip kilisede birkaç mum yakıp dua mı ediyor? Ya Tanrı'ya şükran belirtisi olarak İncil'den birkaç pasaj mı okuyor? Hayır. Sadece şaşırdım deyip geçiyor. Yani ah my god demenin hayata yansıyan bir yönü yok. Oysa biz Müslümanlar böyle bir durumda Subhanallah deriz. Subhanallah, Allah, Allah her türlü noksandan, eksikten, hatadan uzaktır demek anlamına gelir. Subhanallah, Allah kurduğu sistemi dilediğince yönetir, istediği gibi değiştirir demektir. Subhanallah, Allah hata yapmaz demektir. Subhanallah, Allah'ın hiçbir şeye, hiçbir kuvvete ihtiyacı olmaz demektir. Subhanallah, Allah'ın gücü azalmaz, eksilmez demektir. Allah'ın yönetiminde bir kesinti olmaz demektir. Allah insana ait zayıflıklardan uzaktır demektir. Yani kabaca Allah doğmaz, doğurmaz, uyumaz, acıkmaz, ölmez, yorulmaz demektir. Biz ah my God değil de Subhanallah dediğimizde şöyle demiş oluruz. Allah yoktan yaratacak gücün, kuvvetin sahibidir. Bu güç ve kuvvet asla azalmaz, eksilmez, bitmez. Biz Subhanallah dediğimizde Allah kurduğu sistemi istediği gibi devam ettirir, sürdürür. Onun dışında kimse o sisteme müdahale edemez demiş oluruz. Biz Subhanallah dediğimizde Allah gücü, kuvveti, azameti, hikmetiyle dilediğini dilediği gibi yapar. Onun yardımcıya ihtiyacı yoktur. Gücünün, kuvvetinin sonu yoktur demiş oluruz. Biz Subhanallah dediğimizde Allah'ın ilah olduğunu, gücün, kuvvetin onda olduğunu, bizim kul olduğumuzu kabul etmiş oluruz. İşte bu yüzden Hristiyanlar gibi arkasında durmadığımız boş bir söz olarak ah my God değil, yüreğimizin derininden hissederek, aklımızın tamamı ile kabul ederek Subhanallah deriz. Ve o Subhan olan Rabbimizden lütfederek bizi cennetine koymasını umut ederiz. Biz ne iman problemi olan kişiler gibi Allah'ın varlığına dair örnekler karşısında suskun kalırız, ne de kainatta olan biten harikuladelikler karşısında sadece kuru bir oh my God diyen Hristiyanlar gibi yaparız. Biz Müslümanlar inanarak dolduğu Subhanallah diye haykırırız.
Biz Kur'an-ı Kerim okuduğumuzda Mülk Suresi üç ve dördüncü ayete geldiğimizde o yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratılışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Sonra tekrar tekrar bak. Bakışların aradığı çatlak ve düzensizliği bulamayıp aciz ve bitkin halde sana dönecektir. Ayetlerini okuruz. Sonra da yürekten gelen bir sesle Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah deriz. Velhamdülillah.